Bugün kanalımızın ilk bölümü Minecraft Modsuz Survival'ın ilk bölümüyle beraberiz arkadaşlar. İlk bölüm ve, ve, ve ben çok heyecanlıyım arkadaşlar. Şimdi man, evet, şimdi Minecraft oynuyoruz. Hayatta kalmaya çalışacağız. Modsuz Survival oynuyoruz. Minecraft P E. Minecraft Physical Education oynuyoruz. Arkadaşlar, evet, ineğimizi aldık. Ee, evet, kanal hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Umarım e, küfür gibi öyle şeyler kimse kimse öyle hakaret içerikli sözler söylemez. Çünkü gerçekten arkadaşlar, burada lav var, obsidyen yapımı için gayet hoş. Ee, arkadaşlar ee, normal böyle eleştiriye bir şey demem, tabii ki olabilir eleştiri. Ama arkadaşlar küfür etmeyin yani, küfür, böyle hakaret içerikli şeyleri has, asla kabul etme arkadaşlar. Evet, ağaçlarımızı alalım. İnşallah kanal güzel bir şekilde devam eder. Dandik ağaçları kesmek istemiyorum ya. Çok sinir oluyorum o dandik olan ağaçlara. Neyse arkadaşlar, kendime kılıç, balta, pickaxe falan yapayım. <clears throat> Evet, okey. Allah, ödümü kopardım. Ödümü kopardım. Alalım hemen şunu. Evet, şunları şimdi full tahtaya dönüştürelim. Şeker kamışlarını ellemeyelim. Crafting table yapmadık. Evet, crafting table'dan biraz çubuk. Ah, çok yaptım. Neyse. Evet, şöyle arkadaşlar. Bir balta ile şimdi biraz ağaç keselim. Allah. Süper. Oh yeah. Oh yeah. Arkadaşlar kanalda multiplayer seriler de olabilir. Yani multi seri, multi götürebiliriz belki kanalı. Multiplayer ile bazı bölümler. Ama belki arkadaşlar. Yani bu ihtimal bu. Her zaman multiplayer yapmamı beklemeyin yani. Ee, bir de başka modlar da yükleyebilirim belki. Yani çünkü bende Block Launcher çalışmadığı için Block Launcher eğer yükle, yüklersem, çalıştırmaya çalışırsam Minecraft bu sefer çöküyor ve silip yeniden yüklemek zorunda kalıyorum arkadaşlar. O yüzden fazla mod, hatta hiç mod yükleyemiyorum. Ama e, map yükleyebiliyorum arkadaşlar. Skyblock haritası veya Hunger Games haritası oynayabiliriz. E, başka haritalar size size gösterebilirim. He, bir de Minecraft'ın bedava nasıl indirilebileceğini gösterebilirim. Gösteririm hatta. Onunla ilgili bir video yapabilirim arkadaşlar. Ee, şimdi e, alalım ağaçları. Evet, full tahta. Hepsi full tahta. Şu an hiç odunla modunla süs halimiz yok. Yok la, ben ne yapıyorum? Gidelim. Kürek al şöyle. Abi yalnız gece oluyor benim kendime bu taşlardan önce kend-, gece olmu olacak. Yani elbet gece olacak. Şimdi olmasa bile elbet bir gece olacak. Kendime bir barınak yapacağım. Abi yalnız birazcık daha ağaç toplamam lazım. Ve bir tane daha balta yapayım kendime. Fazla harcamak istemiyorum odunlarımı arkadaşlar. Çünkü çok gerekli oluyor şu an. Yani şu an diyorum. Abi yalnız koyun bulmam lazım. Koyun meselesini unuttum. Arayalım. Ama burada koyun bulunmaz. Gidelim. Başka bir yerden şöyle koyun arayalım. Hatta şey yapsak mı arkadaşlar? Allah. Ee, denize açılsak mı diyorum ama üç tane birden koyun bulduk arkadaşlar. Çok gerçekten şans. Büyük şans. Gerçekten çok büyük şans. Neredesin lan? Ya diğeri burada mıymış? Gerizekalı. Ne yapıyorsunuz? Artistik mi yapıyorsunuz lan? Oğlum artistik mi yapıyorsunuz? Küçük başlar. Artist. Lan vuramıyorum dibimdeki koyunu. Ne kadar noobum ya. Hadi artık. Heh. Tamam abi, direkt direkt git şurada kendine, hatta git şunları odun, oduna çevir. yirmi tane odun et, daha uzakta table yapacaktım. Koy şunu. Yatak yap. Zaten yatak oldu mu İş fifty fifty oluyor. Ee, evet odun toplasak. Hmm, tabii, tabii ki odun toplayacağız. Ne yapıyorsunuz lan? At sürüsü.
Küreği al şuraya al. Kürek mi? Abi ben niye geziyorum, gözünü seveyim. Ben yeraltı evi yapacaktım. Arkadaşlar benim taktiğim hiç öyle odun odun modun kullanmadan direkt yer altına yerleşiyorum ben arkadaşlar. Ondan sonra e, yavaş yavaş evimi yapmaya başlıyorum. Yalnız akşam oluyor. Yani ondan sonra evi yapmaya başlıyorum. Çünkü böyle daha kolay oluyor. Daha güvenli oluyor. Hem, hem bedavadan taş kasmış oluyoruz. Ee, güzel bir taktik arkadaşlar. Ee, öneririm size. Çünkü gerçekten kolaylaşıyor. Bazen maden de bulabiliyorsunuz. Ben çoğunda maden buldum. Ee, maden şeyleri gördüm. Mesela kömür arkadaşlar. Önceden kömürün e, normal kazmayla, yani tahta kazmayla kesilebildiğini bilmiyordum. O yüzden kömürler elimde tahta kazma varsa gidiyordum önce taş kazma yapıyordum. Ondan sonra e, kömürleri alıyordum ama onu arkadaşımdan öğrendiğimde gerçekten şaşırdım. Abi eşyaları full al. Full al abi eşyaları. Ben niye kazmayla aldım ki? Neyse. Abi iki tane yatak nereden çıktı? Arkadaşlar iki tane yatak nereden çıktı? Abi gözünü seveyim, bak olmasın bak. Allah bak olursa var ya, sinir oluyorum oyuna. Şöyle kömür kasılalım biraz. Ve abi fırın, ha çok güzel oldu abi. Kömürleri bulmak fifty fifty oldu. Süper. Süper süper süper. Süper. Ben mi fark etmedim iki tane yaptım mı ne ya? Üç tane şey almıştım ben. Ne? Allah. Koştum ve at sesi geldi. At şey koşma sesi var ya. Neyse dışarıdan yani. Ve chest yapalım kendimize iki tane. Şöyle. Ve şöyle. Kendimize bir fırın yapmalıyız. Fırınımızı hemen şöyle alalım. Bir tane mi kalmıştı ya? Neyse. Acil uyumamız lazım arkadaşlar. Hemen zombiler hemen spawn olmadan uyuyalım. Ve fırın yapalım.
Abi gözünü seveyim, koy şu fırını şuraya. At yiyeceklerini acele acele. Koy şunları full. Ve git yat. <clears throat> Arkadaşlar. Ee, iyi bir seri olur inşallah. Dediğim gibi. Şimdi gidelim. Deri lazım abi bize, deri. Hakikaten deri lazım. Şimdi aklıma geldi. Şey yapmalıyız. Abi nedir? Aa, bunlar milyon tane deri çıkıyordu ya. Gözünü seveyim. Kaç tane derim var benim ya. Abi benim oynadığım Minecraft'larda bu atlardan milyon milyon tane deri çıkıyordu ya. Saçmalığa bak, koşamıyorum daha hiç. Abi ben, benim yemeklerim vardı. Ya nerede benim evim? Burada. Hemen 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 hemen. Şunları al götür. Oo. Yarasın tosunuma. Orada koşabiliyorum. Abi benim inek bulmam lazım. İnek bulmam lazım ki deri kasayım kendime. O ne lan? <clears throat> Abi ne yapayım inek bulmak için? Öleyim mi ya? Yalnız evimize fazla uzaklaşmayalım çünkü. Ay bu ne, ay çiçeği mi bu? Sunflower diyor, diyorlar da. Ay çiçeğinden bir şey elde ediliyor mu acaba? Elde edilmiyordur yani fazla bir şey. Olsa olsa bir büyülerde falan. Neyse, gereksiz şeyleri at. Boya, he tamam ya. Şunları at. Şunu da at. Bir tane taşı ne yapacağım ben? Şuradan taş kasıl. Evet arkadaşlar, bölümümüzün yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Dediğim gibi yani hayırlı uğurlu olsun kanal. İnşallah böyle e, abartılı hakaret içerikli sözlere uğramam çünkü anında engellerim yani. Ee, evet arkadaşlar, bir dahaki bölüme kadar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.